Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Bizim toptan market ürünlerinde yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli Ülker Bizim Un elli dört doksan, Coca-Cola Orijinal Tat yüz yirmi dokuz doksan, Ülker Çokokrem yirmi dokuz doksan, Kızılay Maden Suyu yirmi dörtlü kırk yedi doksan, Aytaç Ayçiçek Yağı Teneke yüz yetmiş dört doksan, Söke Geleneksel Un yirmi üç doksan, Çaykur ürünlerinde yüzde üçlük indirim, Morfix, Bez, Süper paket çeşitleri yüz on dokuz elli, Signa diş macunu on iki doksan dokuz, Ariel çamaşır deterjanı doksan dokuz doksan, Falım sakız ürünlerinde yüzde onluk indirim, Max ürünlerinde yüz elli T L alıma yüzde onluk indirim, Tüm Reis ürünlerinde iki yüz T L'lik alıma yüzde onluk indirim, A B C ürünlerinde yüz T L alıma yüzde onluk indirim, Nescafe ürünlerinde yüzde yedilik indirim, Arpella ve Halk ürünlerinden yüz T L alıma yedi adet Arpella Nugabal hediye, Cips ürünlerinden iki yüz seksen beş T L alıma yüzde yedilik indirim, Dovidi ürünlerinde yüz T L alıma yüzde onluk indirim, Tirebolu Bahçem vakumlu fındık yirmi yedi doksan beş, Torku atıştırmalık ürün çeşitlerinden yüz elli T L ve üzeri alıma yüzde onluk indirim, Kent şeker çeşitleri elli sekiz doksan beş, sakız çeşitleri altmış dokuz doksan beş, Karali Kırar Rize çayı elli sekiz doksan beş, Oba çay Karadeniz çayı yirmi kırk beş, Nescafe Gold altmış beş doksan, Nescafe Klasik elli iki doksan beş, Mehmet Efendi Türk Kahvesi kırk beş doksan beş, Nescafe üçü bir arada çeşitleri on altı doksan, Lipton bitki, meyve, yirmili çay çeşitlerinde yüzde onluk indirim, Doydu ürünlerinden yedi yüz elli T L alıma bir koli link hediye, Coca-Cola ailesi ürünlerinden bin T L alıma bir paket enerji içeceği hediye, Pepsi ailesinden üç yüz T L alıma bir adet Pepsi yedi gün bir litre hediye, Uludağ ürünlerinden üç yüz T L alıma bir adet altılı Uludağ sade soda hediye, Avşar meyveli soda ürünlerinden iki koli alıma bir adet altılı Avşar sade soda hediye. Bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.